Sizlerle Five Nights Freddy's gün ikiye devam ediyoruz. Hatırlarsanız birinci geceyi bitirdik. Spoiler içermekte birinci geceyi izleyin. Oyun izleyin. Çünkü spoiler içermekte. Tamam, hadi başlayalım.
Bu sene de birinci olur.
İkinci gece.
Ama bu sefer yarışmaya biz de katılıyoruz.
Heh. Arkadaşlar bu arada vallahi bu oyun çok zor. Kimse yenemez bu oyunu. Arkadaşlar ikinci gece geçe, geçmenin yollarını göstersenize bana. Alttaki yorumuna yazın. Dayanamayacağım şu hello diyen adama. Oh hello. Nerede nerede la telefon? Of, bulamadım telefonu. Tam açtık. Hello deme. Ben hemen oyuna geçmek istiyorum. Chica, Foxy, ha Bonnie. Bonnie Mıkı hemen buraya geçecek değil mi? Arkadaşlar bu arada bu oyun birazcık kasma sıkıntısı çekiyorum. Arkadaşlar zaten ben merak etmeyin. Birinci gecede ölürüm. Bonnie geldi bile. Kapat şurayı. Bir saniye. Bonnie oradan ayrıldı. Aç. Bonnie'ye bakalım bir. Hemen kapıya gelecek ki izleyin. Bakın ayak seslerini duyabiliyorum. Kapat şurayı da iki dakika Chica'ya bakayım. Evet, Chica'nın ayrılacağını biliyordum. O hemen zaten bire geçer. Chica hep birden ilerliyor. Bakın kapıyı kapatırken açar. Neyse arkadaşlar video bunu atamayacağım. Şimdi teknik sıkıntılar çıktı yine. Sil. Bu Feyyaz başka kankam videosu. Şimdi arkadaşlar cidden atamayacağım. Gördüğünüz gibi oyunun ne, ne olduğunu. Kastı. Neyse atarım. Atamadım. Maalesef kastı. Oyun buga girdi. Ben şimdi oyunu silip tekrar yüklemek zorundayım. Steam'den yükleyeceğim. Oyunu hiç uğraşmayacağım. Hemen yükleyeceğim Steam'den. Şaka şaka. Steam'den değil de ab- şu diğer uygulamadan. Neyse. Bakın arkadaşlar. Şimdi yine Feyyaz Başkan kank kankam burada mı? Oynuyor mu? Hatta bakalım. Nokta Galerisi adlı bir kankam. Türk arkadaşım. Ama onunla artık görüşmüyoruz. Bana dargın o da. Dargın olmasının sebebi bir şeyle tartıştık. O da oyun konusu değil mi? Evet. Oldu. Şimdi ne oynasam? Pinky oy çekeceğim yakında valla. B D Forester oynamayacağım. Hemen ya. Üf, neyse Tomer.
Neyse ya, ben katil kime giriyorum arkadaşlar. Murder Mystery var çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bu değişik bir video izlenmeyecek belli. Biz Murder Party'ye girelim. Part. Arkadaşlar bu arada yakında şey şey yapacağım. Söyleyeyim, bu bir haber. Call of Duty videoları çekeceğim. Ve onlar da çok izlenir söyleyeyim. Brawl Stars serisine başlıyoruz. Brawl Stars'ta mesela kaç kupayı mega kutu aç, açmayacağız da kutu açarak karakter çıkartmaya çalışacağız. Ben çıkmaz diyorum. Zaten bana çıkmadı. Join aç. Şimdi bakalım ne yapıyorlar. Arkadaşlar bu arada yakında cidden oyun oha. Oyun kastı. Bu katil olduğundan emin değilim. Bu da emin değilim. Oo, bu katil. Bu partici galiba. Hayır, partici şey takmış. Lan çünkü partici kafasından. Arkadaşlar bu arada cidden oyun öner. Call of Duty'de oynamak isterseniz hesabım gitti bu arada. Yeni bir hesap açtım. Bir sizin için oynayacağım oyunu. Abi evet, katil bu ve katil kayıp. O dedim işte. Neyse arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Şimdi yenelim. Arkadaşlar bu arada yine de tekrar söylüyorum. Feyyaz Başkan ve onun arka kankasına abone olun. Yani bir sürü arkadaşı var. Onlara abone olmayı unutmayın. Oğlum beni mutlu edersiniz. Zaten hemen çıkacağım. Çık çık çık. Hayır, hemen görüntüden çıkamıyorum ya. Arkadaşlar maalesef böyle kalacağız. Öldür öldür. Bak onu izliyorum. İnşallah ben bunları alırım. Particiyim. Evet. Milleti izleyebiliyorum artık. Ben öldüm bile arkadaşlar. Ha ben. Milleti benim görevim partilemek. Öldük hemen çünkü amına kodumun oyun da bir türlü kazanamıyorum. Arkadaşlar oyunun amacını söylüyorum. Oyun güzel, efsane, güzel bir oyun. Oynayın öneririm. Ares oynayıcı, oynayamam maalesef. Oyun çöküyor maalesef.
Sen hasta olmazsan ben de
Yani hatta gösteriyorum.
Sen hasta olmazsan benim de kesin. Haydi kızım ıslak.
Hala bakıyorum. Bana ne, bakmıyorum be. Bakmıyorum. Kapat şu bakmayı. Şarj bitiyor. Aha. Çekin şuradan.
Aha, bugünlük ödülüm vardı. Bu arada yakında X şey adlı bir oyunumu oynayacağım ve beş gold kazandık. Ve bir iki yüzümüz var ama yetmiyor. Part. Bu arada yakından cidden Call of Duty serisine başlıyorum. Seri yapabilirim. P U B G çekmiyorum. Çünkü P U B G açılmıyor. Öyle bir sıkıntım var benim. Düşüyoruz. Ha! Bu, bu arada video izlemez. FNAF kastı diye oynayamadım arkadaşlar. Vallahi yalan değil, FNAF kastı. FNAF zaten her zaman kasıyor ya. Oynayamıyorum. Doğru düzgün bir oynayış şekli yok ya. Oynayamadım gitti. Ben FNAF'ı sileceğim. Artık FNAF serisi bitti gitti. Ananı arkamdan geldi. Ölüp duruyorum. Bıktım ya. Oynamıyorum arkadaşlar. Maalesef üzülün. Zaten o kadar izlenmez. Böyle böyle direkt direkt gide gide. İzlenmez o kadar. Beyaz Başkan'ın arkadaşımın kanalında. Bakın gördüğünüz gibi FNAF. Oyunlar çok sinirli. Bu arada oyunları silmeyeceğim galiba. Artık silemem. Çünkü uzun sürüyor. Hatta bakın ya azıcını silebildim. Neyse biz biz. Azıcını silebildim o kadar. Gördüğünüz gibi sizlerle. Ha bu arada Brawl Stars hesabımı göstereyim size. Şöyle bir hesap. Kulüp kuracağım yakında. Gelmek isteyen gelsin. Kulübümüz çok aç. Kulübümüz millete açık. Açık bir kulüp. İzlenme o kulüp. Abonelik kulübü. Şaka şaka, kulübün ismini ben şey yapacağım. Siz bana bulunmayan isimleri söyleyin. Ben de size yapayım. Mesela. Şimdi ben yeni karakterim bu değil. Benim sekiz bin kupayım ve en büyük karakterim. Benim sorun falan var. Ve ben Supercell'e bağlı değilim. Şimdi görevlerimizi tamamlayalım. Bana karakter çıkmıyor valla. Söyleyeyim, karakter çıkmıyor. Yine ben kulüp açacağım birazdan. Ama onu size göstereceğim. Hızlıca azıcık bir oyun oynuyorum. Jolu seçiyorum. Bir el oynayacağız, sonra bırakıyorum. Çünkü bu kulübü değiştireceğim. Türk kulübü. Hemen hızlıca kulübümüzü açacağız ki hadi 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 hadi. Sadece bir el oynayacağım. Size bu oyun böyle maalesef. Ölüp duruyorum. Oyun farklı olacak. Hadi neyse. Oyuna böyle başlamanız lazım. Bir tane şey koyun. Edgar pisliklerini avlayın. Edgar köpekler gibi sürün. Edgar hayranları beni öldürebilir.
Geber. Ve Toy Chica'yı hiç sevmiyorum. Toy Chica'yı sevmiyorum. İkinci oyunu bir tane oynadım. Toy Chica'nın ımıkkında kodumun Toy Chica'sı bana geldi. Üstüme geldi gerizekalı. Ayarlayamadım. Bu videonun yarısı kesilebilir. Neyse ölelim hemen. Öldür beni. Gel. Kişi sıkıştırdım. Bir de bana düşük beğeni veriyor. Piştik. Aynen. Öldük biz. Hadi ya. Ölelim. Çünkü video uzun sürecek kulüp şeyini kıramayacağım. Sakın tu videonun başlığı şöyle olacak. Karışık videolar asla çekme. Do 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 hepinizi affetmem. Ama onlar beni affetti. Lan öl artık. Dostum beraber karış kapışalım. Dostum geber. Dostum. Ne yapıyorsun sen? Senin gibi dostun olmaz olsun. Hadi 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 koş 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 dalak. Ölsene, video çok uzun sürdü. Böyle video yok amına kodumun dost gibi olmayan piçi. Hı hı, dostum senden bir şey olmaz. Orada dostum yardıma gel dostum. Oo dostum. Dostum bana vur. Ya beni öldürsenize, video çok uzun sürdü arkadaşlar. Bu videonun yarısını kesmek zorundayım. Kulübü açtığım kısmını neyse ya. Belki işe yarar, deneyeceğim. Senin gibi adamın Allah belanı. Adam birinci olma hevesinde. Lan Android gönderdi. Kime işleyecek? Kimse yok ki oyunda. Hacker var. Etkisiz, etkisiz, etkisiz. Etkisizlik gücüdür bu. Adamlar beni etkiye dönüştürdü. Öldük. Öldük. Neyse kulübümü açıyorum. Gelmek isteyen gelsin. Kulübümüzün ismi Dost Kulübü. Dost. Hayır olmaz. Ha, kulüp oluşturalım. Yanlış yere girmişim. Şimdi abonelik kulübü olmaz. Bir. Bak kulübün ismi bir iki üç bir iki üç. Şimdi C, C S ya da X C S P. Kulüp böyle. Bu arada gelenlerin hepsini ilk geleni başkan ya yapacağım. Çünkü ben başkan olmayı istemde değilim. Şaka şaka, başkan yardımcısı olacak. Ve o istediğini yapabilir ve on X C. Bakın ya da F Y F Y S M kulübü. F Y S M. Böyle bir kulüp. Ve kulübe bin kupadan üstün girebilirsiniz. Ve kulübün açıklamalar F Y S koydum. Kulübün aslında ismi bir milyar yüz bin kupa. Kul. Yanlış yazdık. Kulübü. Kulübü. Hayır. Kulübü. Ha, niye sığmıyor? O zaman kupa. yüz bin kupa. İsmi bu. Ve yıldız değil. Bizim isimgem, benim simgem ne? Kuru kafa. Kırmızı kuru kafa. F Y S açıklama. Aslında bu kulübün bin kupa. Tam bir kişiyim, ben başkanım. Gelmek isteyen gelsin. Neyse videoyu burada keselim. Şimdi bunu açacağım valla. Onu açtığımda size göstereceğim. Hadi neyse ya, videoyu burada keselim biz. Hadi güle güle. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça.